Haklar raporundan merhaba. Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimleri geride kaldı ama özellikle hem seçim kampanyası boyunca hem de sonrasında L G B T İ artılara yönelik dil tepkileri de beraberinde getirdi. L G B T İ artılara dönük dilin siyasette bir propaganda aracına dönüşmesini ve bunun yansımalarını konuşacağız. E, Sosyal Politika, Cinsiyet Kimliği ve Cinsel Yönelim e, Çalışmaları e, Derneği Yardımcı Genel Koordinatörü Oğulcan Yediveren yayın konuğumuz olacak. Oğulcan Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkürler beni ağırladığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Şimdi Oğulcan Bey, Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimleri kampanyası boyunca L G B T İ artılara dönük o kurulan dil, bunu konuşacağız bugün. L G B T İ artılara karşı yürütülen e, bu ötekileştirici siyasetin iktidarın bir propaganda aracına dönüştüğünü gördük süreç boyunca. Kampanya döneminde gelişen bu dili ve bu dilin seçimi kazanmak için bir araç olarak kullanılmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bununla başlayalım mı?
Tabii. Emm, aslında L G B T artı karşıtı söylemleri hükümetin, eee, sadece böyle <clears throat> seçim sürecinde, eee, yaydığı bir şey olmadı. Yani iki bin on beş yılından beri, eee, sistematik bir şekilde L G B T artılara karşı bir söylem üretiyor A K P hükümeti ve, eee, seçim sürecinde de, eee, bu kullandığı dili, eee, seçime yönelik başarı elde etmek için kullandığı bir araca dönüştürdüğünü gördük. Bunun altını şu yüzden ç-, çiziyorum. Ee, hani biraz böyle sadece seçime yönelik bir, e, propaganda aracı olarak gördüğümüzde L G B T artı karşıtı söylemleri, e, kolaylıkla, e, yani muhalefet, özellikle muhalefet kanadından, e, bunu çok duyuyoruz. Yani şu seçimler bir geçsin, e, sonra biz sizin haklarınızı savunacağız gibi, e, bir cevap alabiliyoruz bu konuyla ilgili. En baştan o yüzden onun bir, e, altını çizmek isterim. E, ve aslında hani seçimleri de sadece böyle, e, seçim kampanyaları, e, ile sınırlı olarak da değerlendirmemek lazım.
Evet.
Yani daha büyük çerçevede, daha büyük, e, o siyasi atmosferde nereye denk düşüyor? E, hangi aktör seçim kampanyasında neyi neden tercih etti? Bunları iyi okumak gerekiyor bence. E, bu noktada L G B T artı karşıtlığının sizin de belirttiğiniz gibi önemli bir kutuplaştırıcı aks haline dönüştüğünü gördük. E, e, yani zaten aslında biz şunu, e, devamlı olarak söylüyoruz. Yani bu süreçte L G B T artılara karşı yöneltilen, e, bu nefret dilinin doğrudan sokakta bir yansıması var. E, çünkü insanlar haliyle şöyle düşünüyorlar. Bir devlet yetkilisi rahatlıkla L G B T artılara karşı nefret söylemi üretebiliyorsa, e, o zaman L G B T artılara karşı nefret söyleminde bulunmak ya da onlara karşı nefret suçu işlemek, e, meşru bir şey. Hatta bunun yasal olduğunu bile, e, düşünebilir insanlar.
Çünkü en başta zaten, e, yasayı koyan ve onu koruması gereken kurum, e, eliyle, e, bu yapılıyor.
Evet.
E, biraz aslında, e, bunun yaratabileceği olası sonuçlar, e, hatta olası da değil. E, geçen Aralık'ta biz, e, bu şey yapıldığında, Büyük Aile Buluşması adı altında yine L G B T artıya karşı nefret mitingleri yapıldığında, e, o dönem bizim danışma hattımıza gelen başvurularda, e, bir önceki yılın aynı dönemine göre başvuruların iki buçuk kat arttığını gördük. E, bu aslında bize şeyi gösteriyor, yani <clears throat> bu yürüyüşlerin doğrudan sokağa nasıl yansıdığını, L G B T artıların yaşamlarına nasıl ayrımcılık ve hak ihlali olarak döndüğünü gösteriyor. E, bu insanlar hak ihlallerindeki bir artış sebebiyle bize daha çok ulaşma ihtiyacı duyuyorlar aslında. E, bunun da ötesinde, e, şunun da, e, altını, e, çizmek isterim aslında.
Evet.
Bu L G B T artı karşıtı söylemler sadece L G B T artıları, e, ilgilendirmiyor. Çünkü biraz bu L G B T artı karşıtı söylemlerin ne işlev gördüğünü de, e, anlamak gerekiyor bence. Çünkü, e, yani aileyi yıkacak bir şey olarak resmediyor L G B T artıları ve bunu yaparken de aslında belirli biçimde aile tanımlıyor.
Evet.
Ee, ve bu aile şöyle bir aile, ki, e, itaatkar, hiçbir şeyi sorgulamayan, kendisine yapılan haksızlıklara karşı ses çıkarmayan, sürekli çalışan, çok az para karşılığında, karın tokluğu karşılığında çok uzun saatler çalışan, e, tabii kadınsanız da, e, evde olduğunuz, yine ev işlerini yaptığınız ve doğurduğunuz en önemli kısımlardan bir tanesi de bu. E, ve bunun aslında A K P'nin son beş altı yıldır uyguladığı ekonomi ve sosyal politikalarla çok ilişkisi var. E, <clears throat> şunu görüyoruz son yıllarda, Türkiye bir ucuz emek, e, cenneti haline getirildi. E, bu da şu yolla yapılıyor: kadınlar doğursun, e, nüfus artsın, e, hiçbir şeye de insanlar ses çıkarmasınlar ve emeklerini ucuza satsınlar. E, bunlar birbiriyle çok, e, ilişkili politikalar aslında ve, e, doğumla sonuçlanmayan cinsellikleri de, yani L G B T artı kimlikleri de marjinalize ediyor ve suçlulaştırıyor aslında. E, ve şunun da altını çizmek isterim. Mesela, e, İmamoğlu eşiyle birlikte, e, şarap içtiği bir akşam fotoğrafı basına yansımıştı ve, e, A K P yandaşı medya tarafından çokça hedef gösterildi. E, biz şunu biliyoruz ki aslında, e, akşam bir kadeh eşiyle birlikte rakı içen o heteroseksüel aileler de o aile tanımının içinde yoklar. E, o yüzden biraz böyle bu L G B T artı karşıtı söylemleri her birimizin hayatına nasıl dokunuyor?
Evet.
E, tüm bu seçim sürecinde üretilen bu nefretin, e, bize dönüşü ne olacak? E, buralardan bakarak değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum.
Peki ben, e, siz tabii laf arasında söylediniz, özellikle muhalefet tarafından bakıldığında seçimler geçsin sizin haklarınıza da bakarız gibi bir e, ifade kullandınız. Ben orayı biraz açmak istiyorum. Neden? Çünkü e, şimdi Millet İttifakı'nın aslında mutabakat metnine baktığımızda L G B T İ artı hakları kapsayan bir vaat yoktu orada. Öte yandan e, yine işte sizin de söylediğiniz, ifade ettiğiniz gibi e, seçim süreci boyunca kullanılan bu ötekileştirici dile ilişkinde muhalefetten bir karşılık gelmedi. Şimdi süreç boyunca e, kullanılan dile muhalefetin bu tepkisizliğini nasıl değerlendiriyorsunuz? Orayı biraz açalım lütfen.
Hı hı. Yani şöyle, bir kere kendi adlarına da bence yürütebilecekleri en yanlış politikayı yürütüyorlar. Çünkü aslında siz hükümetin bu kutuplaştırıcı diline karşı cevap olabilecek bir söylem üretmediğiniz zaman bir yerden sonra hükümetin çizdiği sınırlar içerisinde siyaset yapmak zorunda kalıyorsunuz. Ve belli konulara giremez hale geliyorsunuz. Yani Kürt meselesi de böyle oldu Türkiye'de yıllar boyunca. İşte L G B T artı meselesi de şimdi yine benzer bir işlev görmeye başladı. Ve nitekim seçimlerin ardından da şunu görüyoruz ki yani halk şunu yapmıyor. Bu ötekileştirici dili kullanan, nefret dilini kullanan insanları taklit ettiğiniz zaman e, size ikna olmuyorlar. E, yani bu bizzat bu nefret dilinin e, başı olan, e, başlatıcısı olan partiler, yani daha çok bu nefret dilinin sahibi olarak görülüyorlar. Onların söyledikleri şeyler daha sahici olarak görülüyor. Nitekim şu an meclisteki dağılım da e, daha sağcı partilerin, daha sağ görüşe ait partilerin e, oldukça arttığını görüyoruz geçen yıllara göre de. E, Ben biraz aslında bunun muhalefetin yürüttüğü e, bu sessizlik politikasıyla da e, ilgili olduğunu düşünüyorum. E, Çünkü siz bu söylemlere karşılık vermediğiniz o söylemleri aslında meşru kılmış oluyorsunuz ve o söylemleri güçlendirmiş oluyorsunuz. E, En baştan zaten kendileri adına bunun taktiksel bir hata olduğunu düşünüyorum. E, Onun da ötesinde bu sessizlik aslında bize şunu da gösteriyor.
Evet.
Yani muhalefet partilerinin de her ne kadar bütün seçim vaatlerinde işte yok insan hakları, işte uluslararası teamüller falan bunlardan bahsediyor olsa da aslında tüm bunları ne kadar sindiremediğini, ne kadar bunları içselleştiremediğini görüyoruz. Çünkü insan hakları meselesi, yani siyasette insan hakları e, askeri e, düzey olmalıdır. Yani bunun altına inmemelisinizdir. Demokratik ülkelerde böyle olur. E, ancak Türkiye'de bunun böyle olmadığını, e, muhalefetin bile bunu başaramadığını e, görüyoruz. İnsan haklarını ve demokrasiyi getirme iddiasında olan e, partilerin. E, şeyde de muhalefet kanadında, muhalefet kanadı derken tabii ki altılı e, masayı burada e, refere ediyorum. Çünkü Emek ve Özgürlük İttifakı içerisindeki hem TİP'in hem de H D P'nin seçim vaatleri içerisinde L G B T artılara dair e, vaatler vardı. Her ne kadar e, TİP'i belki biraz dışarıda bırakarak hani Yeşil Sol Parti'nin e, süreç içerisindeki söylemlerini bazen eksik ve zayıf bulsak da e, sonuç olarak bu partiler kurumsal olarak bu konularda söz üretiyorlar. E, onları o yüzden bu sözlerimin dışında e, bırakarak konuşuyorum.
Evet.
Altılı Masa içerisinde de e, bir tek İYİ Parti'nin aslında e, cinsel yönelim ve cinsiyet kimliği temelli ayrımcılığa karşı yasa çıkaracağız gibi bir e, maddesi vardı seçim vaatlerinde. Ama tabii ki yani e, parti içerisinde bu ne kadar e, içselleştiriliyor e, ya da parti içerisindeki tartışmalarda ne kadar yer buluyoruz biz, e, onu e, bilemiyorum. Yani bu meseleden kaçarak bir yere varamayacağız. Yani susarak, görmezden gelerek e, bir yere varılamayacağını herhalde bu süreçte hep birlikte anladık.
Peki şunu da soralım öyleyse. Şimdi L G B T İ artı derneklerin açılması e, yine baktığımızda bugünkü iktidar dönemine rastlıyor. Ancak yine bu iktidar döneminde derneklerin kapatılması söylemi de yaygınlaşmaya başladı. Bu anlamda bir tedirginlik hissediyor musunuz? Bir tedirginlik yaşıyor musunuz?
E, yani aslında bu tehditle bir süredir e, yaşıyoruz biz. Yani bu seçimlerden sonra e, evet bu söylem e, yeniden refah gibi e, yani neredeyse bütün siyasi varoluşunu bir takım karşıtlıklar üstüne kurmuş e, bir siyasi oluşumun meclise girmesiyle birlikte daha da gündemimize girmeye başladı ama e, seçimlerden önce zaten bir anayasa tartışması vardı. Ondan önce e, işte bu büyük aile buluşması e, isim verilen mitingler yapıldı. İstanbul Sözleşmesi'nden çekililen süreçte yine L G B T artılar bolca hedef gösterildi. E, özellikle Süleyman Soylu'nun e, açıklamalarını takip ederseniz adınızı geçirmediği bir tane konuşması yok. E, dolayısıyla aslında bu seçimle başlayan e, yeni bir süreç değil bizim için. E, zaten buna dair kaygılarımız vardı ve biz bunları da e, her ortamda ve sesimizi duyurabildiğimiz her yerde dile getiriyorduk. E, bu seçimlerin ardından da e, bu e, kaygılar tabii ki daha da arttı. E, ama bir yandan hani şunu da e, biliyoruz. Türkiye'de L G B T artı olmak bir suç değil. E, L G B T artı haklarını savunmak da bir suç değil. E, her ne kadar pratikte anayasayı ve kanunu çiğneyerek e, devlet yetkilileri e, bunu bir suçmuş gibi gösterse de, e, bizi suçlulaştırmaya çalışsa da e, bunun bir suç olmadığını biliyoruz. E, dolayısıyla doğrudan L G B T artı hakları için çalıştığımızı, hani bunu bahane olarak sunarak doğrudan L G B T artı hakları çalışan bir dernek olduğumuz için bizi kapatmaları mümkün değil. Ee, böyle bir şey söz konusu değil ama tabii ki ilerleyen günlerde
Olur da söz konusu, evet, olur da söz konusu olursa derneklerin kapatılması, bununla nasıl mücadele edeceksiniz? Bir planınız var mı?
Hı hı. Eee, yani şöyle, L G B T artı hak mücadelesi derneklerle beraber başlamadı. Eee, doksanlarda, eee, başlayan, eee, hatta seksenlerde ilk sokaktaki yansımalarını gördüğümüz bir mücadele. Türkiye'deki, eee, tarihinden bahsediyorum tabii ki.
Evet.
Eee, ya iki bin üç iki bin dört yıllarında aslında dernekleşmeye başladık biz.
Hı.
Eee, hani bundan sonra da zaten, eee, bildiğimiz her yolla L G B T artı haklarını savunmaya devam ediyor olacağız. Yani dernekler olmadan da, eee, bunu, eee, yapıyor, örgütleniyor, sesimizi, eee, duyurmaya çalışıyor olacağız. Eee, bu, bunun, yani tam olarak detaylı planını tabii ki o gün geldiğinde, eee, ancak, eee, hani anlatmamıza bile gerek kalmaz, görüyor, eee, olursunuz zaten. Eee, ama şu an hani öyle, eee, detaylı bir plan tabii ki önümüzde yok yani.
Peki. Oğulcan Bey, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Ee, Sosyal Politika, Cinsiyet Kimliği ve Cinsel Yönelim Çalışmaları Derneği Yardımcı Genel Koordinatörü Oğulcan Yediveren yayın konuğumuzdu. L G B T İ artılara dönük dilin siyasette propaganda aracına dönüşmesinin yansımalarını konuştuk. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.